Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yorumlarda sormuş olduğunuz coinleri inceleyerek devam ediyorum. Şimdi sırasıyla beş tane daha coin inceleyip videoyu hemen sizlerle paylaşacağım. E, Matic ile devam ediyoruz diyelim. Şimdi videoya başlamadan önce düzenlemiş olduğum kadarıyla Matic'te gördüğüm bir elli sekiz üç yüz seksenlerin e, her an her dakika görülmesi mümkün olabilir. Ara bir destek noktasıdır. Bu noktanın her an her dakika test edilmesi mümkündür arkadaşlar. İlk etapta söyleyebileceğim e, Matic ile ilgili durum budur ama güvenli limandan oldukça uzakta görünüyor. Benim için e, Matic'teki güvenli liman bir otuz iki üç yüz altmış seviyeler gözükmektedir. Şimdi piyasa olur da aşağı yönlü bir kırılım sağlarsa bir otuz iki üç yüz altmışlara kadar sarkma söz konusu olabilir. Ve yukarıda baktığımda ana yükseliş trendinin direnç noktası olan bir yetmiş altı yedi yüz seksen, bir yetmiş altı sekiz yüz gibi düşünebilirsiniz. Bu noktalar kırıldıktan sonra Matic trend değişimine gideceği için e, yukarıdaki direnç noktaları sırasıyla bir seksen altı beş yüz seksen ve daha sonrasında iki sıfır bir seviyelerdeki direnç noktasını test etmesi mümkün olabilir. bir elli sekiz üç yüz seksendeki destek noktası takipte kalınarak işlemlerinizi açarsanız sizler için daha sağlıklı olacaktır diyorum ve bu şekilde kaydediyorum. Enj ile devam ediyorum arkadaşlar. Enj'de de gördüğüm kadarıyla yelpazeye geniş baktığımızda bir çanak formasyonunu çizdiğini gözlemleyebiliyoruz. Fakat çanak formasyonunun tam anlamıyla tamamlanabilmesi için iki sıfır beşlere kadar test etmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu anki mevcut olduğu seviyenin altında bulunan ara destek noktası bir yetmiş seviyeler gibi düşünebilirsiniz. bir yetmişlerden bir dönüş sağlayarak iki sıfır beşleri test ettiği takdirde e, sert bir satış yemesi mümkün olabilir. iki sıfır beşlere olur da gördüğünüz zaman bir satışa maruz kaldığını tespit ederseniz e, güvenli limanınıza doğru çekilmeyi ihmal etmeyin diye söyleyebilirim. Çanak formasyonu tamamlandıktan sonra Enj'de gördüğüm kadarıyla bir kırk beş ellilere kadar çekilme söz konusu olabilir arkadaşlar. Takipte kalarak işlemlerimizi açarsak daha sağlıklı olacaktır diyorum. iki sıfır beşleri kırdığımız takdirde ise yukarı yönlü kırdığımızın teyidini alırsak ve iki on altılara kadar iki sıfır beşlerin kırıldığı teyidini alırsak, yani şu şekilde artık iki sıfır beşlerin destek olarak kullanıldığı teyidini alırsak da yukarıda satış baskısı altında kalabileceği noktalardan bir tanesi olan iki on altılardaki direnç noktası karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bu ara direnç noktalarını belirtmedim. Yani bir defa da olsa tepki satışına maruz kaldığı için bir daha test ettiğinde çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. bir doksan dörtlerin kırılması kolay olabilir ama dediğim gibi bir altmış dokuz altmış seviyeler ilk etapta çok önemlidir arkadaşlar. Buralardan tepki güzel gelirse iki sıfır beşlere kadar götürmesi mümkün olabilir dedim. Mevcut seviyesinin altında bulunanlar destek noktası, üstünde bulunanlar ise direnç noktasıdır diyerek kaydediyorum ve E O S ile devam ediyorum arkadaşlar. Evet, E O S'ta da görmüş olduğum kadarıyla dört doksan yedilerdeki e, ana yükseliş trendinin ana destek noktasından e, oldukça uzakta. Buraları test etmesi mümkün olabilir ama şöyle bir durum var. beş otuzlarda ara bir destek noktası vardır. beş otuzlarda belki e, tam anlamıyla tutunması mümkün olmayabilir. Piyasayı e, dediğim gibi aşağı yönlü çekmeleri halinde güvenli limanı E O S'un dört doksan yedi seviyelerdir. dört doksan yediyi takipte kalarak işlemlerimizi açmak bizim için fayda sağlayacaktır. Çünkü yukarıdaki ilk etapta gözüken ara direnç noktasından çok fazla uzakta değil arkadaşlar. beş altmış beş seviyelere kadar ulaştığı takdirde tepki satışlarının gelmesi mümkün olabilir. Tepki satışları da dediğim gibi beş altmış beşlerde gelen tepki satışları beş otuzlara kadar sürükleyebilir ve daha sonrasında beş altmış beşler tekrar test edilirse altı yirmilerde bulunan ana direncimizi test etmesi mümkün olabilir. Okey. altı yirmiler kırıldıktan sonra sırasıyla altı altmış diye devam edecektir. Benim için hedef noktası olan yedi otuz beşlere daha var. Fakat şöyle özetlemek gerekirse dediğim gibi dört doksan yedilere kadar ulaşıp da buradan yükselişe başlarsa E O S için sanırım daha sağlıklı sonuçlar elde edebileceğiz. Okey, mevcut seviyesinin altında bulunanlar destek noktalarımız, üstünde bulunanlar ise direnç noktalarımız diyerek E O S'u da bu şekilde özetlemiş varsayalım. S X P ile devam edelim. S X P'de durumlar üç elli beşlerin altına düşmediğimiz sürece, bunu önceki yayınlarda da anlatmıştım arkadaşlar. üç elli beşler bizim için e, şimdilik güvenli liman gibi görünüyor. üç elli beşlerde çok sağlam bir destek noktamız var. Bakın bu noktalar aşağı yönlü eğer kırılırsa e, üç otuz beşlere kadar soluksuz demeyelim de yani e, buraları test etmesi mümkündür diyebilirim. Okey. üç elli beşleri takipte kalın arkadaşlar. S X P'de üç elli beş seviyesi çok önemlidir. Yukarıda da e, yukarı yönlü baktığımda da üç seksen dokuzlarda yükseliş trendinin ana dirençlerinden bir tanesi vardır. üç seksen dokuzlar kırıldıktan sonra ise karşımıza dört yirmilerde bulunan Yükseliş trendinin ana direnç noktası arkadaşlar. Şu noktada bizi tutan e, direnç noktası karşımıza çıkacaktır. Yani sırasıyla S X P'nin yukarılarda daha e, dirençleri var da biz merdivenleri her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Bir bir çıkıyoruz. üç elli beşleri takipte kalalım diye tekrar tekrar uyarıyorum arkadaşlar. üç seksen dokuzlarda ise tepki satışları gelmesi mümkündür gibi görünüyor. Dedim ve S X P'yi de bu şekilde geçtim. Sonrasında C R V ile devam edelim. C R V'de geniş kapsamlı incelediğimde şöyle söyleyeyim, iki otuz sekizlerde incelemiş olduğumuz direnç noktamız karşımıza tekrar sağlam bir direnç olarak çıkacaktır. Yani oralara ulaştırmadan döndürmüş gibi görünseler de şöyle özetleyelim. iki otuz sekizleri kırdığı takdirde, yukarı yönlü kırıldığı takdirde ve buranın bize artık destek olarak kullanıldığı teyidini verirse iki elli altı seviyelerdeki direnç noktamız gün yüzüne çıkacaktır. iki elli altılar e, Fibonacci üzerinden bakıldığında da e, yükseliş trendi üzerinden bakıldığında da karşımızda önemli bir rol oynamaktadır. Bilginiz olsun. iki elli altı seviyelerin kırılması halinde iki yetmiş yedilerdeki düşüş trendinin direnci karşımıza çıkacaktır. Benim için C R V'de en önemli direnç noktası arkadaşlar iki doksanlar. Bakın şöyle özetleyeyim. Yükseliş trendinin, düşüş trendinin ve Fibonacci üzerinden baktığımdaki en önemli direnç noktası iki doksan seviyeler gözükmektedir. Diyorum, buralara geldiği takdirde e, satış baskısına maruz kalması mümkündür. Takipte kalın, dikkat edin. Merdivenleri bir bir çıkarak yollarınıza bakın lütfen. Aşağı yönlü baktığımızda ise iki on sekizlere her an her dakika gelmemiz mümkündür gibi gözüküyor arkadaşlar. iki on sekizlerde e, yükseliş trendinin destek noktası olduğu için tepki alımları gelmesi söz konusu olabilir. Fakat benim için aşağılardaki güvenli liman ise bir seksen altılar görünüyor. Yani buralar şu anda e, gündemde gözükmese de dediğim gibi güvenli liman bir seksen altı seviyelerdir. Ama iki on sekizleri takip ederek, yani buralardan tepki alımları da yukarı yönlü hareketini sağlattırabilir diyorum. Okey. Tercihler sizindir. Piyasayı kontrol ederek işlemlerinizi açmakta fayda olacaktır arkadaşlar. Yukarıda tekrar vurguluyorum. iki doksan, iki doksan, iki doksan. Tamamdır. iki on sekizleri de gördüğünüz takdirde dönüş sağlarsa yani sizler için e, daha sağlıklı olabilir. Şöyle özetleyeyim. iki on sekizden alım yaptığınız takdirde bir üstteki direncine kadar zaten yüzde dokuz bir kar elde edilebilir diyorum. Mevcut seviyesinin altındakiler desteklerimiz, üstünde bulunanlar ise direnç noktalarımız diyerek videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ara ara videolar göndermeye devam edeceğim. Kazançlı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.